Buradaki buraya bağlı değil abi.
Evet, evet.
Bak bununkine şu bağlı, bak şu bağlı.
Ha, yaptınız, temizlediniz değil mi?
Bir de abi yan taraftaki Mustafa.
İyi.
Ben yoktur onu kovalım.
Şimdi öteki tarafta tıkalı herhalde büyük ihtimal.
Ha, buranın de oraya bağlı.
Neresi?
Yani oradan bu yansı var ya.
Bu haber benden kaçar mı?
Orası da biliyorsun bu adam yaşlı, anladın mı abi?
Kaçmaz.
Tuvalete burası belli değil.
Burası tıkalı değil de akıyor. Kanı karışıyor.
Abi aç suyu.
Osmanlı iş varsa çağıralım diyor.
Yok oraya aslında şimdi şey yaptıracağım. O adam evdedir ha şimdi. Tuvalete su döksün bakayım gidecek mi? Çünkü onunki bağlı şu an. Abi. Abi. Ev yap. Basarsa bassın. Yapacağım. Geri şu an oraya. Tamam ha, telefonu düşün.
Tamam, tamam. He he. Ya ben haberciyim de haber yapacağım. Bundan iyi haber mi olur?
Ama böyle ya.
Evet, tam haberdeyiz da. Ortahisar Belediyesi mi oluyor temizliğe?
Oradan. Tabi bastı bak ne var ne yok attı.
Neyse fazla da çekmeyeyim. <laughs>
O zaman orası da açıldı.
Açıldı mı?
İyi temizlendi burası. Bacış.
Açıldı, su geliyor oradan.
Muammer bari mahalleyi de yıkattır gelmişken oranın şeyini.
O yıkamaz.
Yıkamaz mı? Tamam tamam.
Bu yıkamaz acıdı.
Sana geçer. Dediğini anladın mı?
Tamam.
Ha buraya.
Kim?
Tamam.
Buraya ben nasıl bir şey yapayım sen ya?
Ya çekeceksin, nasıl bir şey çek.
Kolay gelsin.
Ha, var,
De olsun, her şeyi çekiyorum. <laughs> İyi de kötüyü de.
Tamam. Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Ramazan bu yaşında.
Açık da.
Neyse
Allah.
Ya orası açık, burası kapalı.
Bu akşam kamyonla gittim eve. Şey yap. Sana çektim ama avganın saat 4.
Hoşça kalın diyordum ama sarışında çektim suyun hortumu. Neyse gidene kadar git kapatırım onu.
Orada var ya millet hep sırada ha.
Faroz'da
Ha, o
belediye işçileri
Alttaki de, alttaki mi yukarıdaki mi ama?
tıkalı lahama açtılar.
Yolun üstünde alttaki. Sağda. Sağdaki. Bir akşam ekmek aldıydım onu senin. He. Orayı. Hayır.
Burada.
Bir şey yok.
Hı.
Hoşça kalın, görüyor musunuz? Hadi güle güle.